Kuruyorlar bilmiyorum.
Biraz gaz ver, bunu geçelim. Mesela bak orta şerittesin ya.
Hı hı.
Sağdakileri hep sakin bir hızda geçiyor olman lazım.
Evet.
Özellikle kamyon ve tırları. Çünkü onların sollama şeridi orta şerit. Ama burada hız limiti 80 iken sen 80 ile gidiyorken sağdakileri geçemiyorsan sağdakiler hız ihlali yapıyor demektir.
Hı hı. Hmm, tamam.
Bu da o zaman senin sorunun olmaktan çıkıyor. Yani çünkü senin onları sakince geçebiliyor olman için en üst limitin bir altında, yani 80 ise 70'te gidiyor olması lazım ki bir yanındaki araç hatta 60'ta gidiyor olması lazım.
Onların sorunu.
Mesela en sağdaki 60'ta gidiyor. Sen ortadan 70'te gidiyorsun, onları geçebilirsin.
Hı hı.
En soldaki de 80'le seni geçebilir.
Geçebilir, tamam.
Evet.
Böyle gitmesi lazım. Normalde üç şeritli bir yolun akış şeyi bu.
Evet. İşte hız limiti hani hangi şeritte hangi hızda gidelim diye soruyorlar ya.
Hı hı.
Aslında olması gereken bu. Biz şu an 80'le ortadan gidiyoruz ya. En soldakinin bizi sollamasını da engellemiş oluyoruz. Aslında bizim de 70'te gitmemiz gerekiyor. Tabii.
70'le şu normal kurallara uyuldu.
Evet.
Aslında şey mesela
Mesela yol boş olduğunda en sağdan da gidebilirsin. Sağın boşsa geç. Sağ şeride geç.
şuraya geçeyim bir dakika.
Bak sağ.
Bazı yerlerde böyle çizgisiz, nasıl diyeyim size? Burası değil de buraya bir yol çalışması yapılmış o yüzden.
Hı hı.
Bizim